Artık gidelim. Bunun bir dış paylaşayım. Evet, herkese yeni bir vlogdan merhaba.
Selam dostlar.
Bugün annemle beraber günübirlik turla Ilgaz'a geldik. Evet, uzun bir aradan sonra ilk kez Ilgaz'a geliyorum. Herhalde bir on yıl falan oldu yaklaşık, değil mi?
Oldu oldu. Bir de babanla gelmiştik, sen düşmüştün buralarda.
Evet, çok güzel anılarım var burada. Bayağı kalabalık. Şu an için galiba en uygun ve en ucuz kayak pistlerinden birisi burası. O yüzden biraz daha fiyatlar hakkında bilgilendirme yapacağız. Ve pistlere de beraber geziyor olacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet, öncelikle burada tek bir kafe var görünüyor. O da Yıldıztepe Kafe şurası. Ve tek bir tane kayak kiralama yeri var. O yüzden inanılmaz bir kuyruk var. Şu an saat on bire geliyor ve kuyruğa bakar mısınız? Neredeyse telesiyejlerle bütünleştik diyebilirim. Ayrıyeten tek bir bilet satış noktası var. Birazcık yer yer buzlanmalar var. O yüzden bakalım, dikkatli bir şekilde kayalım. Şimdi kafenin içerisine girdik. Yıldıztepe Kafe. Böyle güzel bir yer yapmışlar. Ha, burada şömine de varmış. Self servis varmış. Fiyatları biraz soralım. Ha, fiyat listesi varmış. Süper. Fiyatlar aslında uygun diğer dağlara göre. Devamında buranın bir de dış tarafı varmış. İsteyenler dışarıda da oturabiliyor. Şu şekilde bakalım. Ve bunun bir dış tarafı daha var. O da tam dışarısı. Bu şekilde burada köfte ekmekler mevcut. Yaklaşık elli beş lira gördüğüm kadarıyla. Burada da minik çardaklar var insanların oturabileceği. Aslında güzel bir yer Ilgaz ya. Ben beğendim. Sadece biraz küçük duruyor pistleri. O da normal yani. Bir de girer girmez buranın üst katını gördüm. Hemen oraya da bakalım nasıl bir yermiş. Üst katı da bu şekilde biraz daha koltukların olduğu rahatlama alanı diyebilirim. Burada Yıldız Kafe'ye ek, burada bir de gözleme tost evi varmış. Onu da göstermek istedim. Ek olarak bu bilet gişesinden de fiyatları paylaşayım. Tek çıkış otuz liraymış. Sınırsız da yüz otuz liraymış. O yüzden aslında burada böyle biz mesela öğle saatine denk geldik maalesef. on iki ile beş arası kayabileceğiz. Yarım gün gibi bir opsiyonları yokmuş. Ya tam gün sınırsız ya da tek geçişlik otuz lira olmak üzere iki seçenekleri mevcutmuş. Buraya gelip kaymak istemeyenler tek geçişleri alıp bir yukarı çıkıp aşağı iniyorlar. Bunun haricinde sınırsız almanız her zaman daha mantıklı. Evet arkadaşlar, burası kızak yapmak için de çok keyifli bir yer. Bu direksiyonlu olanlar sağdakiler saatlik elli lira. Direksiyonsuz olanlar normaller ise arkadaki kırmızılar otuz lira saatlik. Evet, şu anda kayaklarımızı alıyoruz. yüz elli lira kayaklar, yüz seksen lira snowboardların fiyatı.
İçerisi böyle küçük bir yer. O yüzden çok fazla insan alamıyorlar. Ve yaklaşık kırk beş dakikadır sıra bekledik. on bir gibi geldik biz. Ama sekiz dokuz gibi çok sıra olmuyormuş. Onun bilgisini verebilirim. Burada şu an için tek bir kayak yeri var kiralamada. O da direkt Yıldız Kafe'nin yanında. Bunun haricinde bir yer daha varmış. O da otelin içerisinde biraz daha aşağıda kalıyor. Orayla arasında da yirmi lira fark varmış. Yani orada kiralamanız yüz otuz. Snowboard kiralamanızı da yüz altmış olarak düşünebilirsiniz. Ee, çoğu kişi o oteli bilmediği için herkes buraya geliyor. Bu sebepten de dolayı biz on birde sıraya girdik ve on bir kırk beşte ancak içeri girip alabildik. Şu anda saat on iki oldu. Yani bir saatlik bir sıra bekleme süresi var. Yani benim tavsiyem eğer arabayla geliyorsanız büyük ihtimal otelin orada daha az sıra vardır. Hem daha uygun fiyatlı. Otelin oradan alıp direkt buraya gelirseniz daha hızlı geçiş yapabileceğinizi düşünüyorum. Ama otelden daha önce kiralamadığım için yani kesindir bilgisini veremiyorum. Evet, kayaklarımızı aldık. Hazırız kaymaya. Hadi o zaman kayağa. Evet, pistler konusuna geçecek olursak da sol taraftaki yeşil pist, yani en kolay seviye ve amatör pist diyebiliriz. Adı Samanyolu. Sağ tarafta da Dikmen yolu var. Dikmen yolu da siyah olarak betimleniyor ve zor pistlerden biri. Ilgaz'da sadece iki tane pist varmış. Açıkçası iki tane pist olması beni birazcık üzdü. Yani eğer kayak amaçlı geliyorsanız sadece benim önerim büyük ihtimal diğer dağlar olur. Ama fiyat ve performans açısından aslında burası da uygun bir alternatif diyebilirim. O zaman hadi kayalım, biraz da dağ nasılmış oraya bakalım. Evet, annemle zirveye geldik.
Evet geldik, donuyoruz. Ellerimiz tutmuyor.
Evet, annem kayak yapamıyor maalesef. O da zirvede <laughs> zirvenin keyfini çıkarıyor.
Sinem çok mutlu. Ben mutluyum.
Nasıl Mami? Burada bir zirve kafe var bu arada. Şöyle göstereyim.
Çok güzel. Kafenin içini gezmedim ama çok güzel, evet yani. E, zirve çok güzel. Manzara harika. Bol bol arkadaşlar buldum ve onlarla resim çektirdim.
<laughs>
Şimdi de Sinem'in resimlerini, videolarını çekiyorum. Sonra ayrılacağız. O yoluna kaymaya gidecek. Ben de arkadaşlarımın yanında kafeye salep içmeye gideceğim.
Aa, ben de salep istiyorum.
Fiyatları sonra söylerim.
Ben de salep. Hadi o zaman sen salebe, ben de kayağa.
En sonuncu da içersin. Öptük.
Evet arkadaşlar, ilk başta bir amatör pisti deneyimlemek istiyorum. Herkes buradan kayıyor. Yan taraftaki pist bayağı boş görünüyordu. Biraz dönemeçli bir yol. Evet, buralar bayağı açılmış karlar. Ve bir önceki hafta çok güzel kar yağmıştı. Ay, manzarası mükemmel. Böyle keyifli keyifli kaymak da ayrı güzel bence. Evet, en üstte de Zirve Kafe varmış. Evet, Zirve Kafe'nin içerisi bayağı yoğun görünüyor.
Bu şekilde keyifli bir yer var. Hemen buranın da fiyatlarından bir bilgi alalım. Burada yarım saatte bir salep çıkıyormuş. Çıktığı gibi de bitiyor ve yirmi T L tanesi. O yüzden kapabiliyorsanız kapın. Fiyat listeniz var mı? Çay ne kadar? Salep ne kadar? Cheesecake ne kadar? yirmi lira. Tamam, teşekkürler. Evet, cheesecake yirmi lira, salep yirmi lira ve çay beş liraymış yukarıda. Gayet uygun fiyatta. İçerisi de bu şekilde. Evet. Atla tanıştık. <laughs>
Atlar zirveyi zorluyor.
Umarım aşağıdan kayabiliriz ya. Acayip sisli oldu.
I just fix the whipping this one up.
Hazır mıyız? <laughs> O zaman görüşürüz.
Go!
Oğlum sen oraya niye girdin?
<laughs> Maskeden mi göremedin acaba onu? At kafası <laughs> pahalıya mal oldu. Davul mu çalıyorsunuz? Aa, çok iyi. Şu an çok garip bir şey görüyorum ilk kez. Buranın adeti böyleymiş. Burada davul zurna eşliğinde insanlar oynuyor. Şu aradan size göstermeye çalışıyorum. Böyle insanlar oynuyor davul ve zurna eşliğinde. Hatta gerçek davulcu vardı az önce, o şimdi gitti. Hoparlörlerden devam ediyorlar. Bu şekilde farklı bir ortam varmış Ilgaz'da. Yay, atımız geldi. <laughs> Neyse su geçirmez. Kameramız. Bakalım ben mi daha hızlıyım, at mı daha hızlı falan. <laughs> Evet, yorulduk. <laughs> Mola. Annem evden sarma getirmişti. Onları biraz yiyeceğiz. Hmm. Çok iyi. Evet Mami, anlat bakalım senin günün nasıldı?
Benim günüm harika geçti. Yeni dostlar edindim. Erili ufaklı. <laughs> Genç ve yaşlı olarak. <laughs> Çok keyifliydi gerçekten. Yukarıda ayrı eğlendim. Aşağıda ayrı eğlendim. Yedik, içtik, mutlu mutlu dönüyoruz. Yola çıkarken çok zorlanmıştım ama dönerken şu anda e, iyi ki gelmişim dedim. Gerçekten fiyatlar da evet biraz abartılı olabilir ama salep yirmi liraydı. Ama güzeldi. Burada içtiğin zaman çok keyifli oluyor.
Yani o yirmi lira gözüne batmıyor. Gün hediyesi aldım. Biraz sonra göstereceğim.
Evet.
Tabağın içinde.
Burada mısınız hala?
Aynen aynen selam.
Merhabalar, ben de geldim.
Gidemedik.
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın bu videoyu.
Aynen aynen unutmayın.
<laughs> Manyak bir video.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ay dur, tabağı göstereceğim.
Sinem Yıldırım, abone olun gençler.
Sinem Yıldırım.
<laughs> Ne?
Bak bak.
Evet. Yukarı doğru çıkarken bu tarz fotoğraflarınızı çekiyorlar. Bu da otuz beş lira mıydı?
Bu da benimki.
<laughs> Ne kadardı bunlar anne?
Ha? yirmi beş yirmi beş elli oldu. otuzdu normalde. İki tane aldığım için yirmi beşe verdiler.
Çok şanslıyız. Evet arkadaşlar, ben de kayarak çok keyif aldım. Sadece iki adet pist vardı. Biri zor, biri kolay. Ama yine de in çık in çık farklı yolları keşfetme maceraları gayet keyifliydi.
Ay.
Ve çok güzel arkadaşlar edindik yolda. O yüzden çok keyifli bir gün geçirdim ben de. Yani ister kayak için gelin, ister sadece gezmeye gelin, yalnız gelin, hiç fark etmiyor. Burada her türlü tanışıp eğleniyorsunuz ve gayet keyifli vakit geçiriyorsunuz. Bu arada bence fiyatlar gayet normaldi. Yani salep dediğim gibi yirmi lira, çay beş lira. Ankara'da bile bile bu fiyatları bulamıyoruz bazen.
Altıydı çay. Çay altıydı.
O aşağıda altıdır, yukarıda beş liraymış.
Aa öyle mi? Ha bak onu bilmiyordum.
Evet. Yani ben o detayları da öğrendim.
Aşağıda altıydı çay.
<laughs> Aynen. Ama yani uygun diğer şeylere göre. Dağlara göre, Uludağ'da falan bu fiyatlara mümkünatı yok, bir gün geçiremezsiniz.
Bu arada bitiyor vereyim ben de. Şunu öğrendim. Kayak dersi alırsanız bir saat ya da snowboard üç yüz altmış lira.
Aha.
Yani yukarı vereceğinize, eğer bilmiyorsanız kayak yüz elli lira artı yüz otuz vereceğinize e, bunun hepsinin toplamını derse verin. Bir saat ders alın. İkinci saatte kendiniz kayıyor olursunuz.
Bir şey diyeceğim, ders alırken kayakları veriyorlar mı hocalar? Yoksa kayak ayrıca kiralıyor mu?
Onları bilmiyorum. Onları işte hocaya sormak lazım.
Anladım. Evet arkadaşlar, yani ders ücreti de saatlik üç yüz altmış lira. Bunun içerisinde bir tane yukarı iniş çıkış da var. O da dahil diyebiliriz.
Evet. Evet.
Yani biz çok eğlendik. Umarım sizler de gelir eğlenirsiniz.
Ankara'ya yakın olması çok cazip Ilgaz'ın zaten. iki üç saatlik, iki üç saatlik yol.
Evet, doğru.
Evet.
Günübirlik hop at.